bir ve iki numaralı şiirlerde özellikleri anlatılan yapılar aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Ha, bir de ki anlatıyor, o hangisi olabilir? Tanım, bilgi sorusu. İkili sarmallı yapım. Demiş ki bir de ikili sarmal yapıya sahip kromozomlardır. Diyeyim. Hücre bölmeden önce kendini eşleyen. Kim bu? Kim kendini eşleyen kim? İkili sarmal yapıda olan kim? Ha? Siz bunu çok iyi biliyorsunuz aslında. D N A değil mi arkadaşlar? Bu D N A. Tamamdır. İkiye bakalım. Bir fosfor, bir şeker, bir de organik bazdan oluşuyor. Bir fosfor, bir şeker, bir organik baz. Ne olabilir? Organik bazın hangisini içersem onun anıları adım. Adenin içerdim. Adenin nükleotit. Guanin içerdim. Guanin nükleotit. O zaman bu da ne olacak? Nükleotit olacak mı? Yazdım. Nükleotit. Tamam mı? Bakın çok basit bilgi. En temel bilgi. Zaten bunları bilmeden siz bu üniteyi, bu konu yapamazsınız. E o zaman hangi şıkta var? D N A, nükleotit. B şıkkı. Çok kolay. Bir öğretmen öğrencilerinden üçgen, kare, daire, yıldız şekillerini kullanarak D N A modeli oluşturmalarını istiyor. Neymiş? Bir D N A modeli oluşturun diyor. Bu sefer de siz yapın diyor. Buna göre öğrencinin oluşturduğu aşağıdaki D N A modellerinin hangisi doğrudur? Yani doğru yapacak. Baktığımız zaman bakalım ne demiş? Ha, üçgenin karşısına dikdörtgen gelmiş. Ç-, yuvarlağın karşısına yıldız gelmiş. Tamam, bak yine aynı şekilde gelmiş. Yine aynı şekilde. Bunda bir sıkıntı yok gibi. Şuna bakalım. Bunun karşısına bu gelmiş. Ama daha sonra bunun karşısına bakın, şurada bakın. Karenin, dikdörtgenin karşısına hem bu gelmiş hem bu gelmiş. Biz böyle bir şey diyebilir miyiz? Adeninin karşısına timin geli diyorduk. Tamam. Ama adeninin karşısına guanin ya da sitosin gelebiliyor muydu? Gelmiyordu. Adeninin karşısına her zaman timin, timinin karşısına her zaman adenin gelir. Başkası gelmez. O zaman bu ne olacak? Bu yanlış. Bu tamamdı. Bunda bir sıkıntı yoktu. Şuna bakalım. Üçgenin karşısına üçgen, adenin karşısına adenin geliyordu çocuklar. Böyle bir şey var mıydı? Bakın. Bu da gitti. Bu da yanlış. E, ne, ne olmuş? Üçgenin karşısına yıldız gelmiş. Ama bakın şu, bu sefer bak yıldızın karşısına üçgen gelmesi lazım. Kim gelmiş? Çember gelmiş. Bu da gitti. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Adenin karşısına timin gelir her zaman, timinin karşısına ise adenin. Guanin, sitosin, sitosin, guanin bu şekildedir. Bunun başka şekli olamaz. Ve şunu bilin. Dünyada sadece dört nükleotit vardı. Bakın karşınıza çıkacak, çok önemli. Sadece dört tane e, nükleotit demiyorum. dört tane organik baz diyelim. Ya ha, dört organik baz olduğu için dört tane nükleotit olur. Başka nükleotit yoktur. Nükleotitlerin dizilimi değişir. Fakat başka çeşit nükleotit yoktur. dört çeşittir ya, bu kadar.